Kanalda limonlu bir lokum yapıyorum. Bunun rengi çok garip değil mi? Herkesin taptığı bir kan rengi. Herkesin taptığı bir kan rengi. Sen ne diyorsun diyeceksin ya? Vallahi anlatırsam anlarsınız. Bizim meselemiz Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığında kertenkele ateşi üflüyormuş bir an önce İbrahim Aleyhisselam yansın diye. El öpen de ağzıyla su götürüyormuş. Ateşi söndürmek için. İbrahim Aleyhisselam ya hayvan ne senin bu ağzınla üflediğin bu ateş körüklenir ne de senin ağzınla getirdiğin su bu ateş söner. Burada dost düşman belli oluyor. Bizim de safımız belli olsun. Ölürken bile en azından yolumuz, istikametimiz hak yol olduğu bilinsin diye. Yoksa koskoca Cumhurbaşkanı, orduları, şeyhleri, alimleri ve en korkuncu da 3 kuruş menfaat için safına almış ordularına karşı tek başına ne yapabilirsin? 29 yıl direndin de ne oldu? Hayatını bitirdiler, umutlarını bitirdiler. Her şeyini almadılar mı? Recep Bey'le şeyhleri bu taptıkları kan uğruna. Bu ne biliyor musunuz? Herkesin taptığı bu kan dünyanın bütünü. Dünyanın bütünü de kadındır. Bu kadının bakirelik kanı renginde. Gördünüz mü? Bunu pişireceğim, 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 pişireceğim. Durun bakayım ne hale gelecek. Rahmetli Sıdıka Tamer, Recep Tayyip Erdoğan'ı başa getiren şeyhlerinin müridiydi. Garibim hayatını bitirmişlerdi onun. Siirt Tilo'da onların halifeleri pavyonda çalışıyor. Pavyonda para kalmayınca bunların halifesi olmuştu bayan. Bizim seydalarımız ne derse doğrudur, onların dediğini yap. Onlar gavustur, şudur, budur. Sen maneviyatın yüksek makamına gelirsin. Hacdan gelen kişiye her şeyi yapıp dininden, imanından, canından etmişlerdi garibi. Yanımdaydı ve kendini kurtaramıyordu. O bile Cenab-ı Allah ona 7 defa hak verdi biliyor musunuz? Bunu bana deli diyebilirsiniz ama çevremdeki bütün insanlar biliyor. 7 defa tertemiz, bakire, genç bir kız oldu. El değmemiş. Ama ne yazık ki geldiği şer ortamı o kadar güçlüydü ki bilmeyerek bir sefer canını onlara teslim etmişti. Her seferinde kumanda ediyorlardı. Sonunda garibimi insanlık dışı bir vahşetle ölümüne neden oldular. Ölümündeki sır gizemi bir gün dışarıdan din adamları gelir araştırırsa var ya, hiçbirinize iyi demezler.
Vay uçuyoruz, kaçıyoruz, Mehdi'yiz, dünya. Puh! Allah belanızı versin. Bu ülkede bu vahşet olurken siz nasıl 3 kuruş için, şunun için nasıl sustunuz ya? Siz Allah'tan korkmadınız. Peygamber Efendimiz'den utanmadınız mı? Deseler ne diyeceksiniz? Hakikatin karşısında kimse bir şey diyemez. Bugün hayat taşıyan kablo kopuk. Yazdığınız senaryolara yıllarca kendiniz inandınız. Dışarıdan gelen bilim adamları şöyle bir şamar çekse size var ya. O zaman kim ne diyecek? Her neyse bunu bir aşkla, muhabbetle pişirelim bakayım ne olacak? Ne hale gelecek ve ne gibi bir tat verecek? Nasıl bir şifa verecek? Zahmetsiz rahmet olmaz. Yarın deseler ki size bu ülkede hak kazanan kim? Dümbükler değil, pezevekler değil, hırsızlar değil, dolandırıcılar değil, sahtekarlar değil. O hak kazanan insanı yan insanlık dışı bir vahşetle bu ülkede katlettiniz, yan da devre dışı bıraktınız. Çünkü tanımasanız ona bu kadar zararı veremezdiniz diyecekler. Ne yazık ki benim babam dayanamamış. Büyük bir Allah dostu 85 yıl önce uyarmıştı. Sakın oğlun şu hayat taşıyan kabloyu bağlayacak. Manevi bir ilmin nakli ve onunla birlikte bir güneş doğacak. Kimse ona zarar veremeyecek. Ondan önce sakın kimseye söyleme İbrahim demişti. Ne yazık ki Şeyh Bedrettin Aydın'a öncelikle söyledi. Sonra diğerlerine. Ve savaş başladı ve hala devam ediyor. Ama bu savaşta yenildik, bittik. Bugün bu savaşı kazansam kimin adına nasıl kazanacağım? Tek başımayım. Hiçbir savaş tek başına kazanılmaz ki. Bugün inanın Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelse hepinizin helak olmasına neden olur. Çünkü safınız yok ki. Safı olmayanın cemaatin de imamı olmaz. Gövde başsız olmaz, baş gövdesiz olmaz. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.